Nereden çıktı bunlar?
Bilmiyorum. Masanın üstünde buldum.
Ne demek bu?
Biri bir şey demek istemiş.
Ne demek istemiş Meryem?
Bilmiyorum.
Meryem.
Oktay'ın da vardı aynı kol düğmelerinden.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum, Güçlü bunların peşine giderken vurulmuştu. Ne diyor şimdi bana bu? Ne diyor? Sen de Oktay gibi mi olacaksın diyor. Senin sonun da Oktay gibi mi olacak diyor.
Biri bana mesaj veriyor.
Seninle ilgisi yok bunun. Seninle ilgisi yok bunlar bana.
Benim için. Arkasını çevir.
Tehdit bu. Evine de girerim. Sevdiğine de yaklaşırım. Kimsin lan sen? Kimsin sen? Nasıl bir oyun bu? Nasıl bir oyun bu?
Siz mi geldiniz?
Nerede buldun bunları? Nereden çıktı bunlar? Nereden çıktı bunlar? Meryem bulmuş. Nereden çıktı bunlar?
Ne ki bunlar ya? Tövbe estağfurullah Meryem. Bu ne? Nereden çıktı bu?
Savaş! Savaş! Savaş nereye dur Savaş?
Sen bu düşmanlığın dışındasın. Sana dokunursa bedeli olur. Onu bilecek. Öğrenecek.
Kim? Savaş kim? Savaş! Savaş! Savaş nereye?
Gitmiyor musun?
Nereye?
Savaş çok sinirli. Bunu kimin yaptığını biliyor küçük aklıyla. Bayağı paslanmışsın ben öldüğümden beri, yapma böyle.
Bana mı gidiyor?
Benim mezarıma gitmeyeceğine göre.
Annem ondan habersiz bir şey yapılmasından nefret eder. Savaş gidip kapıya dayanırsa mahveder beni.
Gitmiyor muyuz?
Nereye?
Annene.
Saçmalama. Savaş oraya gidiyorsa benim ne işim var orada? Annem çözer. Şimdi durup dururken gidip kendimi azarlatacak halim yok Savaş'a. Mazoşist miyim ben?
Artık değil misin?
Sen tam olarak neyin peşindesin? Yani derdin ne senin?
Sen yapmadın. Annen hiç yapmadı. Kim yaptı peki? Ha? Kim ya? Ha? Kim? Savaş deliye dönsün istiyorum. Karşısında bir hayalet var zannetsin istiyorum. Bana ağırlık çöktü, kestireceğim. Bu kadar da hastaya saygısızlık olmaz ki Derin. Açmayacaksan meşgule ver bari.
İyi. Şimdiden gözüme batmaya başladın ha.
Efendim güzel kuzencim, beni mi özledin?
Teyzem çıktığınızı öğrendi, delirdi. Umarım bir iş karıştırmıyorsunuzdur.
Yok ya. Bozaya çıktık biz, tarçın leblebi takılıyoruz.
Hadi ya. Bana da getirsenize.
Neyse. Bırakın şimdi bunları da. Anneme söyle Savaş oraya geliyor.
Oley be! Sabah akşam abimle beraberim. Tam hayal ettiğim hayat.
Ha, komik kız ama kabul et.
Savaş geliyorsa o zaman ben ortadan kayboluyorum. Size teyzemle iyi kavgalar. Hadi öptüm.
Bozayı yatağına getireceğim.
Daha iyisini hayal edemezdim.
Ya ne güzel bir ailem var benim. Çok mutluyum ya. Eve gidince uyandır beni. Sinirli Savaş'ı özledim. İzleyeceğim.
Suzan!
Hop hop hop, ne oluyor? Hop.
Çekil! Çekil! Aç şu kapıyı.
Kimsin sen?
Suzan'ı göreceğim. Aç kapıyı.
Suzan Hanım misafir beklemiyor. Git buradan.
Aç şu kapıyı dedim sana.
Geldik.
Bu daha hiçbir şey. Deliye dönecek. Deliye. Bu hayalet olma işi de başıma gelen en güzel şey biliyor musun Derin?
Çekil. Hayırdır Savaş? Evimi mi basıyorsun?
Bunlarla bilgin var mı?
Güzel kız. Gazetede görmüştüm. Ne alaka?
Meryem'in evinden çıktı bunlar. Derin evde mi?
Evde ya da değil. Bu halde kızımı görmene müsaade edecek değilim herhalde.
Bu dosyalar senin. Bunu da mı inkar edeceksin?
Benim. Ama sende ne işi var bilmiyorum.
Onu da ben söyleyeyim. Arabamdan çıktı. Evine park ettiğim, anahtarını yerde bulduğum araba.
Sesine dikkat et. Benden o kadar mı korkuyorsun ha? Sabaha bekleyemedin. Evime öyle zırt pırt gelip gidemezsin. Bu seferkini affediyorum. Ama bir dahaki sefere tavrım başka olur.
Bu çocuk bu sinirle kesin bu gece uyku uyuyamaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.